Adaylığımda ben milletvekili olmak için çıkmıyorum, hizmet yapmak için. Milletvekili olmak için gelinilmez, hizmet yapmak için gelinilir diye düşünüyorum. İnşallah sizlere layık olacağımı da düşünüyorum. Önemli olan şudur, her zaman bugüne kadar olduğu gibi kapılarım hepinize açık olsun. Ve de özellikle şunu istiyorum, bütün milletvekili aday adayı arkadaşlarımla hangi partide olursa olsun, hangi kesimden olursa olsun beraber olalım ve siz kazanın. Çubuk, Akyurt, Kalecik. Niye Çubuk, Akyurt, Kalecik? Bunu benden sık duyacaksınız. Bunlar üç kardeş ilçedir. Tabi beldeleri saymıyoruz uzamasın diye. Bu üç beldenin, ilçenin gerçekten bürokratlarımızın, siyasilerimizin ve hepimizin desteğine ihtiyacı vardır. Yeter artık. Yani çektikleriniz, çektiklerimiz. Ve ben de inşallah sahneye çıkıyorum. Bir Erol Artar. Hepinizi akraba olarak kabul ediyorum. Burada olmayan herkese selam söyleyin lütfen. Ve de bütün aday adayı arkadaşlarımızı, ilçe başkanlarımızı tebrik ediyorum. Arkamızda olsunlar. Kim seçilirse seçilsin. İnşallah Çubuk ve Ova kazanacaktır. Bu arada sayın toplantıyı tertip eden Sivil Toplum Örgütü başkanlarına ve yöneticisine teşekkür eder. Saygılar sunarım. Cep telefonum 0533 479 12 22. Devamlı açıktır, kapanmadı telefon. Ve ben en son Enerji Bakanlığı Sayın Bakan Hilmi Güler Baş Danışmanlığından istifa ederek karşınıza geliyorum. Memuriyetim attığım bir tarafa, siyaseti de kendi kurallarıma göre yapacağım. İstemesini bilin ama benden kopmayın, ben de sizden kopmayın. İstediğiniz takdirde yapacak güç bizde vardır ve inşallah şu ön sırada oturan aday adayı arkadaşlarım da bana, ben de onlara destek olacağım. Yılmayın, çekilmek istemesini bilin. Saygılar, hayırlı günler.
Erol abi ağzına sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Erol Artar Bey'e yaptığı güzel ve anlamlı konuşma için teşekkür ediyoruz. Şimdi Hamza Günay Bey'i buraya almak istiyorum. Buyurun Hamza Bey.